Merhaba, ben Nur Ahsen. Ankara'dan geldim. Roma'da Tor Vergata'da okuyorum. Global Governance bölümündeyim. Yani şu şekilde aslında ben başka ülkelere de baktım. Hatta ilk Letonya'da okuyacaktım. Ekonomi kazanmıştım. Sonrasında hem kültürün bize daha yakın olması sebebiyle, hem burs olanakları sebebiyle, hem fiyatlar sebebiyle, bir de sınavlara girişin bence bir tık daha kolay olması sebebiyle hani burayı tercih etmeye karar verdim. Evet, benim çok canım arkadaşım, şu an kendi sınıf arkadaşım. Biz onunla ilk tıpa hazırlanıyorduk. İkimiz de kazanamadık. <laughs> Sonra bu bölümü söyledi bana. Başvurduğunu ve kabul aldığını söyledi. Oradan ben, daha doğrusu yok, Tor Vergata'yı daha önce biliyordum. Tıptan biliyordum. Ama yani böyle bir bölüm olduğunu bilmiyordum Tor Vergata'nın. Bu bölümü Tor Vergata'da onun sayesinde keşfettim. Sonra onun sayesinde başvurdum. Sonra onun sayesinde girdim. Biraz öyle oldu. <laughs> Yani aperitivo. <laughs> Aperitivo. Bolca güzel, nasıl söyleyebilirim ki çok fazla yeşillik alan var. Hani sadece clubbing tarzı etkinliklerden hoşlanmıyorsanız bile yapabileceğiniz başka arkadaşlarınızla çok daha güzel etkinlikler bulabilirsiniz. Ben bir öğrenci olarak aynı zamanda fiyatlardan da açıkçası memnunum. Hani bir arkadaşımla bir aperitivo almak istediğimde ya da ne bileyim bir yere gitmek istediğimde eğlence olarak uygun fiyatlı şeyler bulma olasılığım bayağı yüksek. Ben o yüzden genel olarak memnunum. Zaten İtalyanların çalışma kültürü de böyle hani yavaş ve tatlı olduğu için çok fazla aramızda oluyor yani bunu yapabileceğimiz. Şu anda şimdi biz Global <laughs> Governance okuduğumuz için biraz fazla ders alıyoruz. Çok fazla history yani tarih dersimiz var öncelikle. Birçok, neredeyse 5-6 tane aldık sanırım bu dönem, bu sene içerisinde. Ekonomi için microeconomics ve calculus aldık. Onun dışında natural disasters, leadership gibi birazcık daha seçmeliğe yakın. Yine de siz şey yapın, böyle dersiniz var seçmeli diye atmayın, onlara da önem verin ama bana göre biraz seçmeliğe yönelik dersler de mevcut.
Evet, memnun kaldım. Yani hocalarımız açıkçası nasıl söyleyebilirim ki? Dersi ders olarak değil de etkinliğe dökme açısından iyi olduğunu düşünüyorum. Özellikle bazı hocalarımızın. İbrahim hocamız çok iyiydi bu konuda. Türk değil, hayır. Nijeryalıydı. Ama çok iyi bir hocaydı. Yani hukuk açısından, özellikle hukuk dersini kavramamız açısından etkinlik dersler yapmıştı. Bunun bana çok faydası olduğunu inanıyorum. Onun dışında derslerin işleyişinden ben genel olarak memnunum. Saatlerimiz sadece birazcık fazla. Ama bu birazcık da bizim bölüme özel. Ben başka bölümdeki arkadaşlarımdan bu kadar ağır saatler duymadım. Mesela bizim sabah 9'dan akşam 6'ya ya da 11'den 6'ya kadar dersimizin olduğu bu dönem özellikle çok oldu. Onun dışında bir de bizde şöyle bir durum var. Attendance'a çok önem veriyorlar. Yine öbür bölümdeki arkadaşlarımda bu durum çok fazla yok. Sanırım birazcık daha bizim bölüme özel. Ama attendance'a önem verebiliyorlar. Onu söylemekte fayda var bence. Şöyle, sınavlar eğer ki dersin bir bütününü alacak olursak hani not verme durumu bir bütünden oluyor. Bunun içinde sunumlar oluyor, projeler oluyor, grup projeleri. Ama direkt sınavı baz alacak olursak yine Türkiye'deki gibi tek bir yazılı sistem yerine sözlü ve yazılı olarak, genelde sözlüyü de tercih edip beraber yaptıkları da oluyor. Ama sözlü yani oluyor genelde. Sadece yazılı yapmıyorlar. Onu söylemem lazım. Bence kesinlikle yeterli çünkü yani dönem başı ben birazcık geç alıyorum şimdi çünkü benim bazı sıkıntılarım oldu bursla ilgili. 3850 euro yattı bu dönemki bursum. Herhalde öbür dönemin bursunu da yazın yatıracaklar diye tahmin ediyorum. Hani toplamda böyle bir 7000 euro kadar bir bursunuz var. Tamamını alırsanız ama bursun, onu söylemem lazım velilere göre. 7000 euro bence gayet yeterli İtalya için, Roma için. Ya şöyle, <laughs> ben çalışıyorum aynı zamanda, onu belirtmem gerektiğine inanıyorum. Ama ailemden de maddi destek almıyorum. Yani tamamen çalıştığım ve bursumla geçiniyorum şu anda. Beni tek zorlayan benim kiram. Çünkü kiram hani 650 euro benim aylık. Onun dışında market alışverişi kesin şey verebilirim aslında. Market alışverişim aylık 100-120 euro arasında tutuyor. Kiram 650 euro. Toplam giderlerim benim aylık neredeyse 1000 euro kadar tutuyor. Ama şunu söylemem gerekiyor. Ben gerçekten alışverişi çok seven biriyim. Çok da geziyorum hani. <laughs> O yüzden bunu hani üstüne ekleyerek söylediğimi düşünebilirsiniz. Ama beni tek zorlayan şey dediğim gibi kira şu anda. Doğru söylemek gerekirse.
Normal bir insana yeterli olur. Bana yetmiyor. <laughs> Ben ekstra dışarıda da gidiyorum. Ama okulun özellikle bu başlangıçta yaptığı etkinlikler o kadar tatlı, o kadar güzel ki hani onu anlatamam. Açıkçası ben genel olarak yeterli olduğunu düşünüyorum. Hatta aperitif day'imiz bile var yani o okulda. Kantinde böyle aperitivo falan yapılıyor. O tarz zamanlar bile oluyor. Yani şimdi şunu belirtmem lazım. Bu yurt Lazio Disco'nun yurdu değil benim kaldığım. Özel bir yurtta kalıyorum. Bu yurt aslında okula bağlı değil ama okul bile kazandığınız zaman bu yurdu size atıyor. Hani burada kalabilirsiniz diye. Özel bir yurt olduğu için kabul durumu gibi bir şey yok. Hani açıkçası yeteri kadar bütçem varsa okey. Yerde varsa girdim. <laughs> Lazio Disco'nun yurtları birazcık daha farklı. Ona bursla beraber başvuruyorsunuz diye biliyorum. Ben başvurmadım açıkçası. Başvuran birine sorarlarsa merak edenler daha doğru olur diye düşünüyorum. Ama Campus X'te kalmak dediğim gibi yani bütçeniz varsa, yerleri de varsa sadece hızlı olmanız lazım. Çünkü Roma'da zaten genel olarak bir ev sıkıntısı var. O yüzden Campus X'e Sapienza'dan bile hani okuyanların şeyi olabiliyor, talebi olabiliyor. O yüzden yer kapmak açısından hani önceden şey yaparlarsa iyi olur diye düşünüyorum. Aslında çok fazla şey oldu ya. Yani ben İtalyanları böyle beklemiyordum. <laughs> Şimdi asla İtalyanları kötülemek gibi bir amacım asla yok. Sadece hani birazcık daha bize İtalyanlar rahat olarak tasvir edilir genelde. Birazcık daha böyle hayatı yaşıyorlar, rahatlar, işte stres yok. İtalyanlar aslında bana göre stresliler. Yani özellikle nasıl anlatabileceğimi de bilmiyorum. Yavaşlar ama hızlılar. Yani <laughs> mesela bir taksi sıkıntısı var burada. Taksi bulamıyorsunuz. Bulursanız da adamı bir iki dakika bekletirseniz adam gidiyor. Niye? Çünkü 2 dakika beklettin beni. Hani bence bu stresli bir mantık. Ben öyle olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu beni çok şaşırtmıştı. Taksi sıkıntısının olması, taksicilerin beklememesi asla hiçbir şekilde. Onun dışında söyleyebileceğim İtalyanları soğuk, erkekleri dışında kızlarını soğuk buldum. Bunu da beklemiyordum. Çünkü dediğim gibi İtalyanları bize böyle işte sıcakkanlı falan filan diye anlattıkları için kızları böyle bir soğuk gelince bir şaşırmıştım açıkçası. Onun dışında toplu taşıma çok kötü. <laughs> Onu hiç beklemiyordum. Yani hani şey düşünüyorum çünkü Roma diyorum büyük bir şehir. O zaman hani toplu taşımayı iyi kurmuşlardır herhalde falan filan, asla öyle bir şey yok. Metro erken kapanıyor. Yani ben geldiğimde 9.30-10'da falan kapanıyordu. Şimdi yine herhalde o tarza mı çektiler emin değilim. Otobüs hatları kötü ne yazık ki. Hani onu hazırlıklı, o psikolojiye hazırlıklı gelin çünkü böyle savruluyorsunuz otobüste falan, birazcık o konuları sıkıntılı. Yani bunlar şaşırtmıştı beni açıkçası. İyi bir şey söylemedim çok ama <laughs> bunlar böyle bir travma etkisi yarattı bende ilk geldiğimde.
Yo, zor olmadı. Yani şimdi İtalyanlar soğuk falan dedim ama bunun birazcık da sebebi İtalyanların İngilizce konuşmak istememeleri, anlıyorum. Ama yani arkadaş edinmek bence burada kolay çünkü international bir ortam zaten. En azından kendi bölümüm için söyleyebilirim. İtalyanlarla çok içi dışta olamasanız da belki dil bariyeriniz olduğu için hani international student'lar da gayet güzel. Şunu da ekleyeyim. Bir sürü güzel grup var zaten. Hani katılabileceğiniz koşu grubu olabilir bu, ne bileyim dans olabilir, müzik olabilir. Zaten buradan da insanlarla rahatça kaynaşabilirsiniz. Sadece okul ya da sınıf olarak düşünmemek lazım bence. Genel olarak böyle çevre edinmekte zorlanacağınızı düşünmüyorum. Birazcık da sosyalleşmeyi seven bir insansanız. Bence güzeldi. <laughs> Ne kadar işini halletmek istiyorsun, ne kadar anlaşılmak istiyorsun. Yani kesinlikle İtalyanca öğrenmek zorunlu bence burada. Çünkü insanların size davranışı bile değişiyor. Gerçekten çok değişiyor. Yani bana geçen kampüste çekiç vermeyeceklerdi, İtalyanca bilmeseydim. Şakasız yani hani çalışana gittim, çekice ihtiyacım var. Adama İtalyanca bir şekilde "Tu hai martello, çekicim var mı?" dedim. Adam bana İngilizce bir şekilde verdiği cevap "I don't speak English." Hani ben İtalyanca martello'yu bilmesem adam bana martello'yu vermiyordu. Davranışları çok değişiyor, anlaşmanız çok değişiyor. Tamamen İtalya'ya bakış açınız bu açıdan değişebilir, dili bilip bilmemeniz açısından. O yüzden öğrenmek önemli kesinlikle. Masters için düşünebilirim açık konuşmak gerekirse. Çünkü üniversiteler iyi burada. Ama ben Fransa düşkünü biri olarak, özellikle Paris düşkünü biri olarak imkanım olursa Paris'te düşünebilirim diye düşünüyorum. Zaten bizim bölümün UPEC'le bir anlaşması var ama bu hukuk seçerseniz geçerli oluyor ikinci yılda. Ben henüz ekonomi mi hukuk mu seçeceğimden emin değilim. Ama hukuk seçersem bir Paris düşünüyorum. Belki ondan sonra iyice de ısınırsam master'ı Paris'te ya da Fransa'da düşünebilirim.